Merhaba arkadaşlar, bugün size bir kanal göstereceğim. Bu kanal benim arkadaşımın kanalı. Size buradan bir video izleteceğim. De- devamını siz izlersiniz. Minecraft nasıl çekilir? İlk videom adlı bir- kaç video atmış. Ee, P U B G Lite videoları falan atacak. Size şu videoyu göstereceğim. Ben gördüm. Benim kanalda olsun diye izin aldım. Ee, gösteriyorum size. Yani komik bir video. Oradan da izleyebilirsiniz. Benim kanalımdan da bu videoyu izleyebilirsiniz. Yük- Açılsın video.
Ya arkadaş bu nasıl bir çıkma yasağıdır? Çocukların hepsi dışarıda. Bu nasıl bir şeydir ya? La polis geliyor!
Bir daha en başa aldım arkadaşlar. Bir büyük ekranda açayım.
Ya arkadaş bu nasıl bir çıkma yasağıdır? Çocukların hepsi dışarıda. Bu nasıl bir şeydir ya? La polis geliyor! Mahalle.
Bu videoyu size göstermek istedim arkadaşlar. Diğer iki videosunu kanalından izleyebilirsiniz. Gittiğinizde kanalına abone olursanız sevinirim. Benim kanalıma da abone olun. Her gün video gelecek. Hatta bugün iki üç video gelecek. Bu videoya beraber. Ee, arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olun. Gördüğünüz gibi çocuk ilk günden on dört on iki güzel izlenme yaptı. Benden daha iyi şimdilik. Ben de arkadaşlar sizin desteğinizle ilerleyeceğim. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, izleyin. Abone de olun, like de atın. Güle güle.